Merhaba arkadaşlar. İsmim Ender Demir. İstanbul Kültür Üniversitesi Hukuk Fakültesi İş ve Sosyal Güvenlik Anabilim Dalı'nda araştırma görevlisi olarak görev yapmaktayım. Bugün bazı arkadaşlarımızın hukuk fakültesi ile ilgili gelen soruları oldu. Bu soruları cevaplamaya çalışacağız. Sorulardan birisi şu şekilde. Hukuk fakültesinde hazırlık var mıdır? Ali Yüksel arkadaşımız bu soruyu sormuş. Hukuk fakültemizde hazırlık isteğe bağlıdır. İsteyen arkadaşlarımız hazırlık okuyabilmektedirler. İstemeyen arkadaşlarımız ise birinci sınıftan derslerini alabilmektedirler. Bir diğer arkadaşımız Merve Adalı'nın sorusu ise hukuk fakültesinin staj imkanları nelerdir? Staj, hukuk fakültesi bittikten sonra özellikle avukat olmak isteyen arkadaşlarımızın yapmak zorunda oldukları bir eğitim programıdır. Ve bu programı baro ile birlikte hukuk fakültesini bitiren arkadaşlarımız birlikte yürütmektedirler. Stajın süresi bir yıldır ama tamamıyla barolarla alakalıdır arkadaşlar. Fırat Şimşek arkadaşımızın sorusu ise hukuk fakültesinde okurken çift anadal yapabilir miyiz? Hukuk fakültelerinde çift anadal mümkün olmamaktadır. Bunun temel sebebi ise hukuk fakültesindeki ders yoğunluğudur. Çünkü hukuk fakültesinde haftanın 5 günü yoğun bir şekilde ders görmektesiniz. Yoğun bir sistemdir, yoğun bir eğitimdir. Bu yoğun eğitim içerisinde diğer fakültelerde gidip çift anadal yapabilmeniz maalesef mümkün olmamaktadır arkadaşlar. Bu genel anlamda tüm hukuk fakültelerinde çift anadal yoktur. Hakan Aydemir arkadaşımız hukuk bölümünde okuyanların staj yapıp yapmadıklarını sormuş. Şayet hukuk fakültesini bitiren arkadaşımız avukat olmak istiyorsa staj yapmak zorundadır. Zorunludur bir yıllık staj. Ama bu az önce de belirttiğim gibi tamamen fakülte bittikten sonra öğrencinin baro ile olan ilişkisidir ve baro ile tamamıyla halledilir. Bir diğer arkadaşımızın sorusu ise Tolga Özdemir, hukuk fakültesinin diğer hukuk fakültelerinden farkı nedir? Daha doğrusu İKÜ Hukuk Fakültesini sormuş. Diğer fakültelerden farkını sormuş. İKÜ Hukuk Fakültesi 1999 yılında kurulmuş bir fakültedir. Vakıf üniversiteleri arasında yıl itibariyle en tecrübeli fakültelerden biridir. Bünyesinde 24 tane profesörün çalıştığı güçlü bir akademik kadroya sahiptir. Gerek hocalarımızın isim listelerini fakültemizin sitesinden edinebilirsiniz arkadaşlar. Dediğimiz gibi kapsamlı bir bilgi sitemizde mevcuttur. Güçlü bir akademik kadrosu vardır. Bunun yanında Fakültemizin yıllardan beri Alman Yargıtayı ve Türk Yargıtayı'yla ikili ilişkileri ciddi anlamda gelişmiştir. Her sene Alman Yargıtayı ve Türk Yargıtayı ile ortak projeler üretmektedir. Bunun en güzel örneği ise Hasan Gerçeker'in, yani eski Yargıtay Başkanı'nın bugün fakültemizde bazı seçmeli derslere gelmesidir. Başka sorulara baktığımız zaman Burcu Gülmez Alp Öztürk arkadaşımızın sorusu var. O da şu şekilde: yurt dışı olanaklarınız neler? Yurt dışı olanakları arkadaşlar, fakültemizde Erasmus programı uygulanmaktadır. İsteyen arkadaşlarımız bir yıl yurt dışına Erasmus'a gidebilmektedirler. Özellikle Almanya'da bulunan üniversitelerle fakültemizin Erasmus konusunda anlaşmaları vardır. Ki bu üniversiteleri de yine fakültemizin internet sitesinden öğrenebilirsiniz. Bunun dışında gelen sorumuz yok. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar.